Yıldırım Belediyesi Tarihi Hünkâr Köşkü Sosyal Tesislerindeyiz şimdi. Birlikte burayı gezeceğiz ve yemeklerinden tadacağız. Merhaba Emre'cim, nasılsın?
Merhabalar Hakan abi, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Biz karışık ızgara, dana tandır ve hünkâr beğendiği seçtik. Aynı zamanda zeytinyağlı ve senin tavsiye edebileceğin buraya gelen konuklarınıza.
Gelen misafirlerimiz abi bize eğer ızgara çeşitleri seviyorlarsa ızgara ürünleri yiyebilirler.
Evet.
Tava yemekleri yiyebilirler. Hani bunları da tercih etmiyorlarsa onlara zeytinyağlı yapabiliriz. Zeytinyağlı çeşitlerimiz var, salata çeşitlerimiz var. Ha, bizim de burada bir Uludağ salatamız var.
Hı.
Ee, ayrıca Bursa'nın coğrafi işaretli olan şeftalisini kullandık. Bunu da tavsiye ediyorum.
Evet, burada.
Şeftalili bir Uludağ salatamız var. Bunu tercih edebilirim. Burada Osmanlı şerbeti ve şıra içebilirler.
Evet.
Ee, sonra buraya geldiklerinde yemek yemeseler bile bir saray mutfağı tatlısı olan e, keşkülü yiyebilirler. Fukara keşkülümüz var burada.
Evet, bol fıstıklı üstü de gördüğünüz gibi.
Hı hı, bol fıstıklı.
Arkadaşlar, buraya gelmek isteyenler için Temelyeri Parkı'nın hemen üzerinde kalıyor. Bu lezzetleri burada, bu manzarada tatmak istiyorsanız Tarihi Hünkâr Köşkü Sosyal Tesislerine muhakkak gelmelisiniz.